75. Yıl Kız Teknik ve Meslek Lisesi Okul Müdürü Alparslan Selçuk'un oğlu Ata Alp Selçuk, erkekliğe ilk adımını kendisi için yapılan sünnet düğünüyle attı. Selçuk ailesinin en mutlu günlerinden biri olan gecede tüm gelenekler uygulandı. Küçük Ata önce zeybek oynadı, ardındansa sünnet kınası yakıldı. Gecenin sonunda ise Küçük Ata'nın doğumundan bugüne kadar olan tüm resimleri slayt halinde davetlilere sunuldu.
Gecelerdeyim, uzun bir seferdeyim, gücüm yetene kadar bunca günlerim vardı.
Yari elimden boynumu büke boynumu. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları.